Fıkralarında sıkça adı geçen hayvan hangisidir? Tabii ki de eşek. Evet. bir milyara kazandık. Ramazan ayı için kullanılan benzetme hangisidir? Ee, on bir ayın sultanı ya. Tamam. Sesli film, filmlerin heyecanlı sahnelerinde etkiyi arttırıp hareketlilik katmak için genellikle hangi enstrümanla çalınan müzikler kullanılır?
Bugün altyapımızı yeniledik, Türkiye için yenilendik.
Ben bilmiyorum. Ben B diyeceğim ama A. Piyanoymuş. Soğan, sarımsak ve sirke ile yapılan yahi hangi isimle anılır? Çoban.
Kaybettiklerimiz,
Ben bilmiyorum bunu da. B. Papaz.
ailemiz, dostlarımız,
Belirlenen ortama hızla giden araçların kavşaklarda kırmızı ışığa takılmadan geçirilmesini sağlayan sistemin adı nedir?
dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız üç yüz hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara kaybettiklerimiz şeylerinin yerini kolayca doldurabiliyor.
Abi ben hepsini kullanacağım. Abi.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz.
Tüh be. Yusuf Atılgan'ın romanından Ömer Kavur tarafından sinemaya uyarlanan Anayurt Oteli adlı eserin baş kahramanı kimdir?
Yeşil.
Hadi. Hadi be. Yok abi yok. Güle güle arkadaşlar.